Overstimulate dediğimiz bir kavram var. Bu kavram adaptasyona yol açıyor. Yani beynin normalden fazla dopamin salgıladığında ve sen çok mutlu olduğunda reseptör sayını azal- azaltıyor ki daha stabil bir seviyede mutluluk yaşayasın. Yani beyninin istediği gün içinde böyle bir mutluluk döngüsü değil. Beynin neyi ister? Daha bu seviyelerde olmanı ister ki daha tahmin edilebilir olsun, daha kontrol altında olsun. O zaman ne yapar? Senin dopaminin çok yükseklerde arttığı noktaları tespit eder. Mesela telefonla oynadığın noktaları ve bu sürekli oluyorsa senin reseptörlerini azaltmaya başlar. Reseptörlerin azaldığında ne olacak? Onu da şöyle düşün. Burada birkaç reseptörün daha olsaydı ne olacaktı? Mesela sen burada sekiz birim harcayıp bir birim mutluluk almıştın az önce. Ama senin üç reseptörün daha olsaydı belki de dört birimle o bir birim mutluluğu alabilecekti ve dopaminin bir kısmı sende kalacaktı. Ama sen sürekli telefonla uğraştığın için reseptörlerin gitgide azaldı ve sen aynı miktarda dopamin salgılayıp çok daha az reseptöre bağlanabiliyorsun.